Mitra kasidesinde Mitra'nın özellikleri. Avesta'da yer alan Mitra Kasidesi, Mitra'nın niteliklerini tasvir eden önemli bölümlerden biridir. Bu metinde Mitra'nın tabiatla, rüzgarla ve yağmurla ilişkili özellikleri üzerinde durulur. Örneğin kasidede geçen yaylaları ve toprakları genişleten veya geniş olan Mitra ifadesi onun verimlilik ve bolluk sağlayıcı yönünü vurgular. Mitra doğrudan rüzgarla özdeşleştirilir. Kasidede belirtildiği üzere Mitra bitkilerin büyümesini sağlıyor. Mitra rüzgarı yönlendiriyor ve rüzgar aracılığıyla bulutları istediği yere götürür. Aynı şekilde böylelikle bulutlar belirlenen bölgelerde yağış bırakır. Yağış ise bitkilerin büyümesini mümkün kılar. Aynı şekilde doğada atların da sürülerini yaratır ve bulut gibi istediği yerine yöneltir. Dolayısıyla Mitra bitkilerin büyümesini sağlayan, onları gözeten bir varlık olarak tasvir edilmektedir. Bu özellik İslam geleneğinde yağmur ve bereketle ilişkilendirilen Mikail meleğiyle benzerlik taşır. Nitekim İslam kaynaklarında Mikail'in görevi yağmuru uygun yere taşımak ve yağdırmak olarak anlatılır. Rivayetlerde bulutların bir köyün üzerinden geçip yağmur bırakmadığı fakat çöl ortasındaki küçük bir yeşilliğe yönelerek orada yağış bıraktığı ifade edilir. Bu tür anlatımlar Mikail'in tabiat düzenindeki işlevleri göstermektedir. Avesta'daki Mitra ile İslam'daki Mikail'in arasında işlevsel açıdan dikkat çekici bir benzerlik mevcuttur. Örneğin kasidede Mitra'nın savaş alanındaki gücü de tasvir edilir. Şöyle denir: atılan oklar tersine uçar. Bu ifade Mitra'nın rüzgar üzerinde hakimiyetini gösterir. Eğer düşman haksız, yalancı ve günahkar ise Mitra okunu havada tersine çevirir. Böylece ok ya hedefe ulaşmaz ya da bambaşka bir yöne savrulur. Avesta Mitra'yı hem tabiatın bereketinden sorumlu ilah bir varlık hem de adaletin koruyucusu ve savaşta destek veren bir güç olarak tanımaktadır. Ama Mitra kasidesinde Mitra yalnızca doğanın düzeni sağlayan bir güç değil, aynı zamanda adaletin koruyucusu ve savaşta belirleyici rol oynayan bir ilahi varlık olarak da tasvir edilmektedir. Metinde özellikle şu vurgulanır: Süvariler dört nala koşsalar da bile ilerlemezler. Bu ifade savaşlarda başarı ve zaferin yalnızca maddi güçle, yani atlarla, silahlarla ya da başka bir vasıta sayesinde elde edilemeyeceğini, asıl belirleyici olan Mitra'nın rızası olduğunu ortaya koyar.
Demek ki Mitra razı olmazsa, narıza olsa savaşta yenileceksin. Eğer savaşçılar Mitra'yı anmaz, ona sığınmaz veya dua etmezlerse yahut yeryüzünde yalan, hile, dolandırıcılık, zulüm gibi kötülükler sapmışlarsa o zaman Mitra onlardan hoşnut değil. Bu durumda en güçlü ordular bile zafer kazanamaz. Mesela 3000 kişilik kezzapların ordusu, Mitra'nın desteğini kaybeden 3000 kişilik ordu sadece 300 kişilik bir kuvvet karşısında yenilgiye uğrar. Bu anlatım ilahi adaletin insan gücünün üstünde olduğunu vurgular. İnsan ne kadar çabalarsa da Mitra hoşnut değilse işlerini ilerlemez, başarı bulamaz. Nitekim günlük hayatta da sıkıca biz diyoruz ya, yani her şeyi deniyoruz. Yani ben deniyorum mesela ama işlerim yürümüyor. Buna benzer bu ifadesi de bu duruma benzetilebilir. Kasidede Mitra'nın görevleri şu şekilde özetlenir. 1. Rüzgarları yöneltmek, onlar düşmanın isabet etmesini engellemek. 2. Süvarilerin ilerlemesini durdurmak, adaletsizleri başarısız kılmak, onları cezalandırmak. 3. Yalancıları, ahdine sadık olmayan, hıyanet edenleri cezalandırmaktır arkadaşlar. Mitra'nın bu işlevi Zerdüşt'e verilen öğütlere doğrudan ilişkilendirilir. Kasidede de şu uyarı vardır. Diyor: Ey Spitama Zerdüşt, ahdine sadık kal. Her ne gelirse gelsin başına sözünden dönme. Dolayısıyla Mitra kasidesinde Mitra'yı hem doğa güçlerinin düzenleyicisi hem de ahlaki düzenin bekçisi olarak tanımaktadır.